Herkese merhabalar. Bugün sizlerle kıymalı havuçlu bezelye tarifimi paylaşacağım. Tarifim 2 kişilik. Şimdi malzemelere geçelim. Difrizden çıkarmış olduğum bezelyelerim var. 1 adet soğanım, 1,5 yemek kaşığı salçam, 1 adet havucum, biraz da kıymam var. Tenceremize biraz sıvı yağ, biraz da zeytinyağı ilave edelim. Soğanlarımızı da ekleyip kavurmaya başlayalım. Soğanlarım gördüğünüz gibi kavrulmaya başladı. Şimdi sıra kıymamızda. Kıymamızı da ekleyelim. Soğanlarımız ve kıymamız kavrulmaya devam ederken havuçlarımızı da ilave ediyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Salçamızı da ekleyelim. O da iyice kavrulsun. Salçamız da iyice kavrulduktan sonra bezelyelerimizi ekleyelim. Bezelyelerimizin rengi değişene kadar bu şekilde karıştırmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi bezelyelerimin de rengi değişti. Suyunu ekleyebiliriz. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Biraz suyunu çektikten sonra tuzunu ekliyoruz. Yemeğimiz hazır. Şimdi servise geçebiliriz. Yemeğimiz çok güzel oldu. Biz iki kişi olduğumuz için ölçüleri iki kişiye göre verdim. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.